Şeytana hizmet etmek hep meyhanede olmaz. Bazen cami kürsüsünde de şeytana hizmet edersin. Bazen anne olarak şeytanın en büyük destekçisi olursun. Bazen baba olarak şeytan senden gördüğü desteği meyhanelerden görmemiştir. Sen çocuğunla yüz defa konuşmuşsundur bir senede, doksanında çocuğu tahkir etmişsin. Yazık sana yedirdiğime demişsin. Filancanın oğluna bak, bir de kendine bak, yazık boyuna postuna demişsindir. Çocuk senden bir kere bayram ayakkabısı istemiştir, utanmadan bir de ayakkabı istiyorsun demişsindir. İttin, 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 şeytan da çekti, çekti, çekti oldu. Sen kendinden ittikçe şeytana yaklaştırdın. Anası onu ittikçe şeytan biraz daha memnun oldu. Senin telkinatınla da okuldaki öğretmeni, filan yerdeki arkadaşı, zaten sen başarısızsın, boşuna uğraşman gerek yok dedikçe şeytan onu doğal bir abonesi gibi kabul etti. Sayende anne, sayende ey baba, sayende öğretmen, sayende güya arkadaş, şeytan bir adam kazandı. Alternatifsizlik şeytan politikasıdır. Allah ise yüz kişi öldürmüş, şu kadar ömrü heba etmiş en vahşi insanlara bile rahmetiyle muamele buyurmuştur. Şu dünyada peygamberin amcasını katledip sonra da ciğerini sökmekten daha büyük adi suç ne olabilir? Bundan daha büyük vahşet ne olabilir? Böyle bir adam bile yeğeni olan peygamberin huzuruna gelip ben geldim ya Resulallah demiştir. Ona bile hoş geldin dendi. Bu sebeple kardeşlerim, bizim şeytana karşı, onun eğer tecrübeli politikası varsa bizim de ona karşı bize taktikler öğreten peygamberimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bize şeytana karşı nasıl bir politika gütmemiz gerektiğini, şeytanın tuzağına düşmeden nasıl mümince bir hayat yaşayabileceğimizi de öğretip gitmiştir bu dünyadan. Hadis bunun için dinlenir.